Türkiye toprakları, Karacaoğlan'ı doğuran topraklar, Yunus'u doğuran topraklar. Buralar dünyada <clears throat> insan haysiyetinin fark edilmesi sebebiyle sanat eseri üretilen yerler. Batı'da sanat eserleri insan haysiyetini tanıma çabalarıdır. Yani bizim Avrupa ile olan farkımız burada barizdir. Avrupa'da sanat eseri insan haysiyetinin anlaşılabilmesi yönünde bir gayret, bir direnç, inat, sabır, ısrardır. Ama bizim topraklarımızda, Türk topraklarında sanat eseri insan haysiyetinin ne olduğunu bilmiş olmanın tezahürüdür. Bir mahsuldür, bir yayılmadır, bir çiçek açmadır. Bunu bu şiirden anlamak çok kolay. Er isen erliğin meydana getir. Yani Türkiye'de insan olduğunu söylemek, insan olduğunu göstermekle mümkündür. Er isen erliğini meydana getir. Ve bunu insan bütün çabasıyla yapmaya çalışır. Kadir Mevlam noksanımı sen yetir. Yani insan bir mükemmeliyete erişemeyeceğini ve aynı zamanda elinden gelen her şeyi yapsa bile en doğrusunu yaptığından emin olmadığı için Kadir Mevlam noksanımı sen getir. Yani bizden sil diyor. Ayet-i kerimede dendiği gibi. Kafirler güruhuna karşı da bize yardım et. Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var? Şimdi